Zühre!
Onun sesi! Sevdiğim adamın sesi!
Zühre!
Polat'ımın babası! Ölüm beni çağırıyor.
Zühre!
Bak, bak ablacığım! Şuraya bak, elinde senin kılıcın tıpkı Polat!
Alim! Alim! Alim!
Zühre!
Ah, Alim, Alim! Sevdiğim!
Polat'ın babası Malkoçoğlu! Malkoçoğlu!
Alim! Ah, ah, ah! Tanrı'ya şükürler olsun!
Seni buldum Zühre.
Sana kavuştum Alim!
Yıllarca aradıktan sonra Zühre'm.
Yıllarca bekledim Alim!
Esir düştüm. Ayaklarımda prangalar paslandı.
Kılıcını getirdiler, gurbete göçtüm.
Kurtulunca sana koştum, yoktun Zühre.
Ölü sandım seni, ölü yaşadım yılları.
Dört bir ili dolaştım. Senin yolunda kocadım Zühre.
Oğlun büyüdü Ali, senin boyuna yetti.
Oğlum mu? Oğlumuz mu Zühre? Doğru mu?
Doğru. Ama ben ölüyorum. Onu göremeden, saramadan.
Ana! Melek!
Polat! Polat! O, oğlumuz!
Oğlumuz mu? Polat mı? Sen çocuk, sen oğul değil aslan doğurmuşsun. Sağ olun be!
Evet, aslan doğurmuşsun Zühre.
Babası aslandı zira.
Polat! Polat'ım ben buradayım!
Bittim ben Halim. Donuyorum. Polat'ımızı, oğlumuzu, son bir defa daha.
Göreceksin Zühre'm, göreceksin. Polat! Anan seni çağırıyor, yaralı.
Anam!
Polat! Polat!
Anam! Güzel anam benim! Ana! Ana!
Anamız öldü! Siz öldürdünüz! Geberin! Geberin! Alçaklar! Haydutlar! Geberin! Al sana! Al! Polat!
Hamolka! Hamolka! Elimden bir yere kaçamazsın Hamolka! Kuş olsan kartal olurum, yağmur olsan şimşek olurum! Tanrı gelse elimden alamaz seni!
Hoşça kal dostum! Şehzade Cem'in karşılığında alam altınlar beni beklemeseydi, seninle az daha oynardım. Altınlar benim! Tek kaldım, tek!
Gebereceksin Malkoçoğlu! Gaddar Homolka'ya bulaşın cezasını pis kanınla ödeyeceksin. Çok bile kadın! Hı? Yapma! Yapma! Kulun kölen olurum! Kılıcım, gaddarlığım emrinde olur! Bağışla! Ba bağışla! Bağışla!
Sen şehzademi kaçırıp köle gibi sattın. Sen en sevdiğim insan oğlumu suda boğmaya kalktın. Ve sen dünyanın en iğrenç kötülüğünü yaptı yetmezmiş gibi Zühre'mi öldürdün. Sen kimi bağışladın Homolka? Geber!
Malkoçoğlu. Oğlun değil mi Malkoçoğlu?
Oğlum. Ama bunu bilmesini istemiyorum. Çünkü ben gideceğim. Bir görevim var. Ne peşimden ölüme koşsun isterim, ne de çektiğim acıya onu ortak etmek.
Cem Şeytan Kalesi'nde Malkoçoğlu.
Şeytan kalesi mi?
Evet, Ömer onun tutsağı. Onu Venediklilere satacaklar.
Omero! Yıllar önce beni de prangaya vurdurup Zühre'mden ayıran, beni Polatsız, Polat'ımı babasız bırakan, işkencelerin en vahşicesiyle etlerimi dağlayan şeytan Omero! Kaderde hesaplaşmak da varmış. Elveda oğlum.
Malkoçoğlu!
Nereye gidiyor?
Şehzadeyi kurtarmaya, şeytan kalesi.
Bir at bulun bana!
Nereye Polat?
Onun izine.
Eğer gitmeni isteseydi kendi çağırırdı. Orada ölüm, kan var Polat.
Daha iyi ya. Ölümün kol gezdiği yerde beyimi nasıl yalnız bırakırım? Onun kılıcına gölge, saldırana kalkan olmak isterim.
Polat!
Affet Melek, seni seviyorum. Tek sevdiğimsin. Ama bir erkek için, eli kılıç tutan bir akıncı için sevgiden öte şeyler var. Anlayamazsın bunu.
Anlıyorum.
Hakkını helal et.
Polat! Ona Malkoçoğlu'nun babası olduğunu söylemedik. Ama gene de kan çekti. Babasının kanı. Yâri akıncı olanın arkadaşı ayrılık olur, ölüm olur.